Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. The Times, İngiltere Türkiye'yi kırmızı listeden çıkartacak. Değerli izleyenler, İngiliz The Times gazetesinin haberine göre İngiltere Covid-19 seyahat kısıtlamalarında Türkiye'yi kırmızı listeden çıkarmaya hazırlanıyor. The Times gazetesi, İngiliz hükümetinin Türkiye'nin de aralarında olduğu ülkeleri kırmızı listesinden çıkarmaya hazırlandığını yazdı. Kırmızı listeden çıkarılması durumunda Türkiye'den İngiltere'ye dönen yolcular artık karantinaya alınmayacak. The Times gazetesi, bugün bir araya gelmesi beklenen bakanların uluslararası seyahatin başlaması için oluşturulan Trafik Işığı Sistemi adlı uygulamayı kolaylaştırmaya yönelik adımlar atacağını yazdı. Bakanların sarı kategoriyi kaldırması, bunun yerine ülkeleri yeşil veya kırmızı listeye almaları söz konusu. Seyahat edilen ülkeleri yeşil, sarı ve kırmızı olarak sınıflandıran İngiltere, Türkiye'yi Mayıs ayından bu yana yüksek riskli ülke olarak görülen kırmızı listede tutuyor. Mevcut kurallara göre Türkiye'den İngiltere'ye yalnızca İngiliz vatandaşları ve oturma izni olanlar gidebiliyor. Yolcuların 10 gecelik otel karantinası için 2285 sterlin ücret ödemesi gerekiyor. İngiltere'nin tam aşılı yolcular için uyguladığı PCR testi zorunluluğunun da kaldırılacağı söylendi.